Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle mor, yeşil, nar çiçeği, çiçekleri olan güzel bir yazma var beyaz zemin üzerinde. Hem desenini çok beğendiğim hem de kumaş olarak çok rahat olan bir yazma bu. Yazmamın kenarlarını ben ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Daha önce istek üzerine 1098 numaralı videoda bütün detaylarımı anlatmıştım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da yine iki zincirle tığladım. İsterseniz polyester, isterseniz ipek türündeki yazmaları delmeden nasıl tığlayabileceğinizi de yine anlatmıştım o videoda. Yazmamın kenarını tığlarken arkadaşlar kullandığım ipim benim Altın Başak 383 numara yeşil. Yazmamın içerisindeki yeşil tonuyla uyumlu olan numara. İçindeki çiçeklere göre Altın Başak 63 numara mor kullanacağım. Altın Başak marka yine 133 numara yeşil tonu var. Bir de Altın Başak 145 nar çiçeği ipim var. İplerim bu şekilde. Tığımı da göstermek istiyorum. Ben bugün 21 numara bir tığ kullanacağım. Siz dilerseniz 20, 21, 22 numara tığlardan elinizin alışkın olduğunu, sürekli kullandığınızı tercih edebilirsiniz. Bu 3 numara oya yapmak için gayet uygun. Bugün yine sizinle yeni kurduğum bir modeli paylaşacağım. İnşallah beğenirsiniz. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Geldim. Şöyle tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. Bu şekilde 1 2 defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda 1 2 3 tane boşluk bıraktım. 4. tığ battının altından giriyorum. İkişer, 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 3 kere de çıktım. Üstüne 1 2 zincir çekiyorum sadece, geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 8 tane sık iğnemi yaptım. 9. sık iğnem tığ battının altında. Şöyle küçük bir üçgen oluşturduk bu şekilde. Şimdi burada arkadaşlar yine küçük bir örümcek yapıyorum. Başlarken yaptığımız örümceğimiz gibi düşünebilirsiniz. Şuradaki gibi. Hatta ondan biraz büyük oldu. Biraz küçültelim. Sonra üstüne örümceğimi yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Ve daha büyük bir örümcek yapıyorum. Şöyle göstereyim şimdi, ikisinin boyunu bir yan yana gördüğünüzde daha net algılayabilirsiniz. Biri küçük, biri ona göre daha büyük bir örümcek yaptım. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta şurada iki zincir çekerek küçük bir boşluk bırakmıştım. Bu iki zincirimden Sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Şöyle oldu. Yanına 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. 10 zincirime zincirimin altından geçiyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. İkinci ilmek zincirimin altından, tuttuğum ipin içinden üçüncü ilmek. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, şöyle şu anda 15, 16, 17, 18, 19, 20 ilmek attım. 20 ilmeğimi hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Şöyle göstereyim. Şurada sık iğne ile tutturmuştuk. Aynı sık iğnenin içine köşeden tutturuyorum bu şekilde. Şimdi şuradaki örümceğimi yuva olarak kullanacağım. Örümceğimde üstte kalan iki teli şöyle göstereyim. İki tele sık iğne ile girdim. Birinci sık iğnem 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne yaptım. 8 tane sık iğnemi yaptıktan sonra burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm aynı yere. Yine 8 sık iğne daha yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şöyle oldu. Bu kısmı yaptıktan sonra şurada iki zincir çekerek başlamıştık. O iki zincirimizin önünden bir sık iğne daha yaptım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Yine 10 zincirime 20 ilmek dolduracağım. Tığda kalan ilmeğin birinci ilmek. Yanına 2, yanına 3, 4, 5, 6, 7, 20 tane yapacağız. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane ilmeğimi yaptım.
Birazcık ip saracağım. Bu 20 ilmeği birden topluyorum. Düğümlüyorum. Yine aynı iki zincirin altından girerek sık iğne ile buraya tutturuyorum. Tutturduktan sonra üstüne yine sıkıca bir zincir çektim. Başlarken yaptığım örümceğim gibi bir örümcek yapıyorum. Biraz küçük oldu, biraz büyüteceğim. Örümceğimi tığ battıda 1, 2 boşluk bırakıp 3. tığ battının altından tutturuyorum. Şöyle bir çiçek yuvası yapmış olduk. Çiçek yuvamız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi arada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. 2, 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2 tane, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Yeniden 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Hemen 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Ben aralarda şöyle göstereyim arkadaşlar. 5 tane bu küçük çimenden yapıp bir tane çiçek yuvası yapacağım. Hızlı bir şekilde çiçek yuvalarımın sayısını biraz arttırıp çiçeklerin yapımı için geri dönmek istiyorum. Ben çimenime 3 tane yuva ekledim arkadaşlar. Bu şekilde çimenimi yapıyorum. Yazmamın kenarını dolanıyorum. Şimdi hemen çiçeğimizin yapımına geçelim. Çiçeğimiz de yapıldığında oyamız çok güzel böyle bir bütünlük içinde oluyor. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim. Şurada 5 zincir çekerek bıraktığım yuvadan sık iğne ile giriyorum. İpimi tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Tığda kalan ilmeğin birinci ilmek. Zincirimin altından geçiyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane ilmeği zincirimin üstüne doldurdum. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Aynı yeşil yuvaya tekrar sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Yine 10 zincirime ikinci ilmeğim 20 ilmek yapacağım. Üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ilmek doldurdum. Yine hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum ve yine aynı yuvaya tutturuyorum. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Yine 10 zincirime 20 ilmek dolduracağım. Bu son yaptığımız fıstık oluyor. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane yaptık. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum ve yine kendi yuvasına sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Bu şekilde örneğimiz hazırlanmış oldu. Çiçeğimiz bu şekilde oluyor. Şimdi ben diğerlerini de yapacağım. İplerimi yakıp ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Örneğin bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Verdiğim sayılara göre giderseniz benimkiyle aynısı olur. Hiç endişe etmeyin. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları Instagram'da paylaşıyorum. Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin.